Güzel oğlum, güzel oğlum. Akıllı oğlum, akıllı. Benim oğlum akıllı. Benim oğlum takıllı. Bana baksana Yiğit. Nereye bakıyorsun? Evimize mi bakıyorsun? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Annesi yesin bunu. Annesi yesin burnunu. Annesi yesin ağzını. Annesi yesin burnunu. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Annesi yesin oğlunun boyunu posun. Ne yapıyorsun sen şimdi? Oturuyor musun? <laughs> Ay, çok güzel oturuyorsun ama. Aferin oğluma. Oğluma hızlı, hızlı sallayayım mı oğlumu? Oo. Hmm. Ne yapıyorsun oğlum?
Ben sallıyorum. Ben sallıyorum.
Sen mi sallıyorsun?